Sizinle bugün arkadaşımın hesabını yönetiyoruz. İntikam. Arkadaşlar intikam. Konuşsana Mira. Evet. Şimdi başlıyoruz. İlk başta gel gel gel. Shop'a gir, kıyafet shop'una. Kıyafet shop'una.
Ya hayır.
Gir. Şu an bokçuk tişörtünü giy.
İzle.
Bokçuk tişörtü.
Ya! Para vermem.
Bak şunları giy. Şunları giy. Şunları giy.
Altıma da giyeyim.
Bekle, sana ne giyeceğini gösteriyorum.
Tamam, be, tamam bekle ben ayarlıyorum. Oldu mu?
Şöyle. Bir dakika.
Ne? Girdi.
Ee, şunu giy. Böyle ol. Böyle ol.
Dur bekle. Tam göremiyorum.
Arkadaki kim mi bilmiyorum. Sen kimsin vatandaş? Böyle giy. Hayır. Saçını falan değiştir, değiştir.
Göster. Göster, göster.
Güzel olan her şeyi değiştirecek. Canım. Canım canım. Şunu giyelim. Sana ne giyeceğini gösteriyorum şu anda. Bin ton olan e, kel olacaksın.
Ne?
<clears throat> Çok güzel olacaksın, merak etme.
Bekle dur.
Senden daha güzel göremeyecekler bakınca. Bir de
Tamam ben güzel bir şekilde ayarlıyorum şu an.
bir dakika, ben sana gösteriyorum.
Bekle ben şu an güzel olmayacak şekilde ayarlıyorum.
Bunu giy. Heh. Seçtim. Bunları giy, bunları.
Oldu mu?
Giy bunları Canikom.
Bu, bu olur mu?
Güzel ama.
Dur çantayı çıkarayım belki.
Tuğçe böyle olur mu?
Ne oldu?
Böyle olur mu?
Olur. Evet şimdi. Gel. Takip et. Başlangıça gel. Başlangıça. Başlangıça gel. Heh, başlangıça gel. Evet. Hmm.
Arkandayım.
Ben ne yapacağım biliyorum. Sen neredesin kızım?
Lan arkandayım.
Ay tamam. Şimdi şöyle yap. Gel bak bunu tam şurada yap.
Nerede? Gece. Bu dans bende yok.
O zaman güzel bir dans yap. Güzel bir dans yap, böyle yap.
O dans bende kaldı. Söyle alayım. Söyle alayım.
Bir dakika. Bir dakika. Gel. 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 Gel gel.
Evet, neredesin?
Hesabını yöneten benim değil mi? Hadi gel. Kötü bir pet çıkar. Kötü, çok kötü bir pet. Ama binek. Kötü bir binek.
Ya hayır. Benim doğru düzgün bilek yok.
Tamam o zaman kötü bir pet çıkar.
Ha. Çok kötü bir pes seviyorum o zaman.
Yaygından.
Yaygın.
Bu arada acaba bu oyun için kaç toplama gerekti? Düşüyorum. Evet gel tut elini elinde. Elinde tut.
Niye?
Serçeyi elinde tut. Ve gel. Portala gir. Yok bana ışınlan.
Tamam, bir saat.
Bekle gireyim ben bir doğru düzgün. Bana ışınlan. Bu server çok güzel. <laughs> Işınlan. Evet şimdi böyle yap.
Tamam geldim.
Şuna. Bak yaz bak. Bak sürekli bak yaz. Bak bak ha ha yap.
Ne? Ne yazayım?
Bak sonra da böyle yap. Bak yaz böyle yap.
Evet. Yazdım.
Yap sanki dalga geçermiş gibi petin çok güzel gibi. Bana yapma başkasına yap.
Bak de. Bak bak. <laughs> Çok güzel oldu. Evet. <laughs> Kanka bak de. Bak de. Çok güzel. <laughs>
Ya yeter, bırakın beni.
Bak. Bak. Böyle olur beni rezil edersen.
Ben size bir...
Yap yap sen. Ben bekliyorum. Bak bak de.
Ben yaptım ya.
E tamam. Yeni görev.
Bak, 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 bak.
Evet, dalga geçiyorlar seninle. <laughs> Ben olsam ben de geçerim. Gel. Şimdi birlik ayıcığını almaya çalış. Yalvar yakar almaya çalış birlik ayıcığını.
Ya oğlum. Ben sana bunları yaptırmadım.
Evet, yaptırmadın.
Tabii ki o şaka. Ya kabul etmiyorum.
Tamam neyse boş ver gel. Yeni görev. Işından bana.
Ben direkt çıkayım.
Çık. Yok daha bana. Kanka bütün server'ı güldürdün.
Ne?
Bütün server sana gülüyor şu anda.
Kim?
Şimdi. Şimdi. <laughs> Bak bu Sky'daki. Ee, bakımlı köpek de Sky'a. Sky dur.
Akıllı köpek.
Dur. Bak. <laughs>
Akıllı. Akıllı. Akıllı.
Bak. E, hayır şey de bakımlı köpek.
Akıllı köpek yok.
Akıllı köpek değil, bakımlı.
Akıllı köpek. Ya. Akıllı köpek.
Bak heh, diyor. De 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 bayağı de. Bakımlı köpek.
Akıllı köpek.
Aa, arkana bak. Bir şey dedi sana.
Tamam yazıyor.
Sen yaz. Ona, ona doğru bak. Bir şey diyeceğim. Bu arada bu tipi çok kötü olmuş. Ona doğru bak.
Bakmıyor bile sana. Çok benziyoruz. Evet, benim Sky kostümüm. Evet, şimdi şu, şunu yap. Böyle. Böyle yap.
Ya.
Sonra da böyle yap.
Ya.
Sonra da böyle yap. <laughs> Çok iyi oluyor. <laughs> Evet. Süremin bitmesine on dakika kaldı.
Bir tane sonra.
Şu an onuncu dakikadayız. Bravo. Tebrik ederim. Bravo. Renkli yine bravo. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel.
on beş dakika sonra kapatmam gerek.
Tamam. Gel. Şimdi şöyle yap. Oğlum yaptıracak bir şey bulamıyorum be. Aa dur, ben ne yapacağım biliyorum. Gel. <laughs> Bittin sen. Işınlan. Okula gidiyoruz. Işınlan Miray. Miroy. Işınlan canım.
Ya bu
Bekliyorum. Işınlan Canikom.
geldi.
Işınlandın mı? Gel bak, bunun karşısına geç. Bunun karşısına geç, şöyle şunu at. Şunu at. Evet. Bunu at. Geç, geç onun karşısına at onu.
Ya.
Hadi. Hadi canım. Hadi benim. Hadi canım. Hadi koş. Yapabilirsin. Ona değil, ona. Onun karşısına geçin. Miray. Değil. Gel bir.
Hmm.
Miray. Ee, şunu at. Bunu at. Bunu at.
Buna at.
Ha.
Buna.
Ya hadi be.
Buna. At at. Ya.
Ben şey yapmam.
Ya.
Ben şey yapmam.
<laughs> Ne güzel rezil edecektim seni. Süremiz doldu.
Evet.
Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki video için görüşürüz. Bye.